Araçlarımızın e, kazalı kısımlarında aracın orijinalliğini bozmadan birebir e, aynı kendi hiç herhangi bir parça değiştirmeden kaportasını birebir düzeltiyoruz. Yani yaptığımız işte en ufak bir iz kalmaz. Birebir aynısını müşteriye e, sunuyoruz. Malum araca boya vurulduğunda, örnek veriyorum, bir e, değerli bir aracın iki yüz üç yüz milyarlık bir aracın en ufak bir parçasına boya vurulduğunda müşterinin on bin lira gibi zarar olur. Bizim amacımız müşteriye bu zararı ödetmemek. Birebir aynısını daha uygun bir maliyetle müşterinin hiçbir zarar olmadan aracını bir şekilde, orijinal bir şekilde teslim etmek. Kullanmış olduğumuz malzemeler e, plastik malzeme. Aracın herhangi bir şekilde ne boyasına ne kaportasına zarar vermeden birebir çıkartıyoruz. Başlarına bir sıkıntı geldiğinde biz her zaman buradayız. Gelsinler, birebir tanışalım.